Bugün e, şahane konuklarım var. Doktor Özlem Cankurtaran.
Yeni selebriti olmuş ve benim hiç tanımadığım biri bana telefon açıp ben selebritiyim, neden bana V I P <laughs> muamelesi?
Ece Dağıstan.
Ben zaten ilk öğünü kaçırıyorum. Geç kalkan birisiyim, geç yatan <laughs> birisiyim.
Geç yatan, e, geç yattığını biliyorum. Ve sohbetine doyamadığım sevgili Ahmet San.
Binlerce, yüz binlerce kişiye, milyonlarca kişiye kendini beğendiriyorsa zaten normal biri olmaması lazım.
Sedef'e Yemeğe Bekleriz her cumartesi beIN GURME'de.
Hemen Digiturk'ünüzü internete bağlayın, beIN Connect nokta com nokta tr'ye girin ya da beIN Connect uygulamasını indirin. Bu içerikleri dilediğiniz zaman izleyin.